Selamün aleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize Mevlana diyarına şöyle kucak dolusu selamlar. Kucak dolusu çiçekli günler diliyorum değerli dostlarım, değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler de soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Evet, bugün şöyle sizlerin karşısına bu güzel kızlarımla geldim arkadaşlar. Şu sardunyamın güzelliğine bir bakar mısınız? Bakın bir tane çiçeği üç parmağımı kaplıyor. Maşallah çok güzel arkadaşlar. Sadece şu bir yaprağı arkadaşlar bir T L büyüklüğünde. Sadece şurası var ya kocaman, sadece orası bir T L büyüklüğünde. Ve her tarafı da bu şekilde tomurcukta arkadaşlar. Şöyle bakın, bir yandan da full tomurcuğa geliyor. Şu yaprağının sağlıklı oluşuna ve güzelliğine bakar mısınız? Şöyle ortasındaki bu şekilde rengi koyuluğunu vermesi sağlıklı olduğunu gösterir. Evet, onun yanında benim şöyle bodur sardunyam vardır arkadaşlar. Bodur sardunyam da ebruli pembe. Onun yanında da şöyle gül sardunyam var arkadaşlar. Evet, sardunya çiçeklerimi ben balkona aldım artık. Balkonda bayağı on beş yirmi gündür balkondalar arkadaşlar. Sabah güneşini görüyorlar öğleye kadar. Sizlere şöyle söyleyeyim. Ee, bazı arkadaşlar bodur e, olmayan sardunyalara da bodur sardunyalar diyorlar. Bodur sardunyanın boyu kalkmaz arkadaşlar. Yani şu kadar bir boyu olmaz. Bakın bu bodur sardunya değildir. Neden? Bakın şöyle bayağı bir boyu var. Bakın bu şekilde. Bodur sardunya budur arkadaşlar. Bakın hiç boyu yok. Bu şekilde hiçbir şekilde uzamaz. Çiçeği açar açar geçer. Bu şekilde bakın bir karış dört parmağım ölçüsünde yoktur. Ben bunu budamadım arkadaşlar. Hani budadı diye düşünmeyin. Bakın dört parmağım karışlığında yoktur. Bodur sardunya budur. Bodur sardunya benim dışarıda bir tane daha var. O da tomurcuklu arkadaşlar. Ben bu şekilde açan güzel kızlarımı getirdim. Pembiş pembiş açtı benim bu güzel kızlarım. Her tarafı da tomurcuk oldu arkadaşlar. O ben sizi güzelliğinize, şu güzelliğe bakar mısınız? Nasıl güzel. Maşallah benim bu güzel kızlarım. Bu bodur sardunya arkadaşlar. Şu da gül sardunya. Bu gül sardunyam aslında kırmızı değil. Şöyle fuşya gibi bir rengi var ama ekrana kırmızı olarak çıkıyor. Benim bu bir senedir açmayan sardunyamdı. Bir sene sonunda verdiğim kür sayesinde açıldı arkadaşlar. Ee, zaten gül sardunya zor tutan bir çiçektir. Nazlı bir çiçektir. Bu şekilde zor bu şekilde tuttu. Şimdi de maşallah açıyor. Bakın şöyle sararmalar var arkadaşlar. Bunlara hafif güneş yakmış. Gördüğünüz gibi. Bugün sizlere çiçeklerimize vitamin olması amaçlı her çiçeklere verebileceğiniz kürden bahsedeceğim. Bu hem çiçeklerimize vitamin olacak arkadaşlar. Hem çiçeklerimizin sağlığını koruyacak. Aynı zamanda da çiçeklerimizin şu gördüğünüz şeklinden daha gür açmasını sağlayacak. Bakın bu şekilde bile gür arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel gür bir şekilde açıyor. Daha güzel, daha formda açmasını sağlayacak arkadaşlar. Bugünkü anlatacağım kür aynı zamanda da çiçeklerimizi hastalıktan ve sinekten koruyacak. Evet.
Hani çiçeklerimizi hem vitamin olacak arkadaşlar hem de sinekten ve hastalıktan koruyacak. Bugünkü anlatacağımız kür arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle zerdeçal. Evet, zerdeçal bizlerin sağlığına çok faydalı olduğu gibi bitkilerin de çiçeklerin de sağlığına çok faydalıdır arkadaşlar. Çiçeğimde sinek var diyorsanız arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Saksısında e, bahar yaz, bahardan yaza geçiyoruz ya, bu dönemlerde çiçeklerimizde sineklenme olabiliyor. Eğer çiçeğinizde sineklenme var ise özellikle söylüyorum, sulamayı kesin arkadaşlar. Sulamayı kestiğiniz sürece bu hani bırakın toprağınızın kurumasına izin verin. Toprağınız kuruduktan sonra o sinekler zaten kaybolacaktır. Eğer o çare bile hani e, sinekler hala gitmiyorsa, çiçeğimizin toprağı kuru ise, hala çiçeğimizde sinekler var ise bu şekilde zerdeçal kullanabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle göstereyim bakın. Ben şöyle sardunyamın dibine, bodur sardunyamın dibine bu şekilde epeliyorum. Bu çiçeğimizin hem sağlığını koruyacak arkadaşlar, hem topraktaki hastalığına iyi gelecek. Aynı zamanda çiçeğimizi sineklerden koruyacak arkadaşlar. Şöyle çeviriyorum. Diğer tarafına da şöyle. Bu şekilde saksıların etrafına epeleyebilirsiniz. Su döküldükten sonra şu an sulamayacağım. Ben bugün çok yağmur yağdığı için bunlar yağmur suyunu aldı arkadaşlar. Sulamayacağım. Bakın bu şekilde döktüğünüz zaman aynı zamanda topraktaki hastalıklara iyi geliyor arkadaşlar. Ve çiçeğimizin daha güzel açmasını sağlıyor. Daha sağlıklı olmasını sağlıyor. Bakın şuradaki görüktüğü gibi şöyle göstereceğim sizlere. Bu şekilde sararmalarını önlüyor arkadaşlar. Şuradan da epeleyeyim. Şu boş yerini de bakın şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde saksının etrafına epeleyin arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Bu suladıkça suyla birlikte özleşecek. Hem toprağımızı koruyacak hastalıklardan, biraz önce de dediğim gibi, hem de çiçeğimizi daha güzel açmasına yarayacak. Bakın burada da bu şekilde tomurcukları var arkadaşlar. Gül sardunyamın. Şöyle ben biraz önce bir tomurcuk daha gördüm. Ben bu güzel kızım da arkadaşlar. Evet, buymuş. Bakın bu şekilde tomurcuklanmaya devam ediyor benim bu güzel kızım. Açmaya devam ediyor. Bu şekilde çiçeğinizin daha sağlıklı olmasını istiyorsanız, daha gür açmasını istiyorsanız, şu yaprak formunun daha güzel olmasını istiyorsanız arkadaşlar iki ayda bir verebilirsiniz bunu. Ya da çiçekleriniz hastalandığını düşünüyorsanız, sinek olduğunu düşünüyorsanız, toprağında hastalık, mantar vesaire olduğunu düşünüyorsanız o zaman da bu şekilde saksının etrafına, bakın saksının kenarına çember şeklinde zerdeçalı e, ek, ekeleyebilirsiniz, epeleyebilirsiniz. Bu şekilde dökebilirsiniz arkadaşlar. Suyla da karıştırıp verebilirsiniz. Hem çiçeklerimizin köklerini besliyor hem de çiçeklerimizin daha gür açmasını sağlıyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz güzellikten daha güzel olmasını istediğim için bu şekilde zerdeçal uyguladım çiçeklerime.
Ve aynı zamanda da toprağında hastalık vesaire varsa gitsin istiyorum. Mantardır, sinektir. Elhamdülillah bir şey yok ama önlem amaçlı bu şekilde uyguladım arkadaşlar. Bakın bunun yanında da şöyle diğer sardunya kızım var. Bu yan, bir yandan da elime bulaştığı için bu şekilde kurtulmaya <laughs> çalışıyorum zerdeçaldan. Aslında zerdeçalı ben çok severim arkadaşlar. Zerdeçalı çorbalara ve yemeklere kullandığımız için sağlığımıza faydalı olduğu için aynı zamanda da çiçeğimizi besliyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde yapraklarını besliyor ve daha gür çiçek açmasını sağlıyor. Evet, bugün şöyle sizlerin karşısına balkon güzellerimle geldim. Benim bu güzel kızlarım balkonda arkadaşlar. Gül sardunyam, yanında bodur kızım. Gördüğünüz gibi bodur sardunya. Şu gül sardunyamı ne açacak diye çok merak ediyordum arkadaşlar. Gül sardunya açınca o kadar sevindim, o kadar mutlu oldum ki. İnşallah Allah izin verirse kışa çoğaltacağım ben bunu. Şimdi değil de kışa, bakın yanlarından buradan da yavru verdi arkadaşlar. Şöyle gösterebilecek miyim bilmiyorum. Verdiğim kürlerden dolayı, evet şöyle bakın. Verdiğim kürlerden dolayı arkadaşlar. Ama bunu bu şekilde olana kadar var ya bir sene hiç vermedi. Bir sene hiçbir tepki vermedi. Tuttu. Fakat bir sene ne açtı ne açtı ne tomurcuk verdi. Ben buna keten tohumunu verdim arkadaşlar. Keten tohumunu verdikten sonra çiçeğim bir haftada tomurcuklandı. Evet. Ben bu sardunyamı keten tohumu sayesinde açtırdım arkadaşlar. Şimdiki uyguladığım işlem ise biraz önce de dediğim gibi mantar, sineklenme vesaireye iyi geldiği gibi aynı zamanda da çiçek yapraklarımızı besliyor arkadaşlar. Sizlerle de paylaşmak istedim. Evet, bugün sizlere Arısoyun Hobileri olarak bu güzel kızlarımı, renk cümbüşlerimi sizlerle paylaşmak istedim. Benim bu güzel kızlarım bir beğeniyi hak etmiyor mu arkadaşlar? Evet, bir beğeniyi hak ediyoruz biz, öyle değil mi? Şöyle bir maşallah'a hak ediyoruz. Şu tomurcukların güzelliğine bakar mısınız? Rabbimin yarattığı güzel kızlarım. Videomuzun sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıcakla kalın diyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Şöyle Mevlana diyarından hepinize kucak dolusu selamlar. Kucak dolusu çiçekli günler.